Evet dostlar, herkese selamlar. 25 Ekim Pazar İzmir At Yarışı tahminleriyle karşınızdayım. Bilgisayar değil, bugün bülten alma şansımız oldu. O yüzden bültenden birazcık gideceğim ama bugün çok sansasyonel bir gün geçti. Bugün benim özel, anlamlı bir günümdü. O yüzden çok yarışları takip etme şansım olmadı. Fakat Kurtel Ekürisi'nin şampiyon safkanı Call to Victory ile ilgili bir haftadır iki haftadır çok ciddi bir söylenti vardı koşmayacağı yönünde. Bugün de atın sakat olduğu, topalladığı çıktı ortaya. Yarış tamamlayamadığı çok büyük bir kaoslu bir gün olmuş. Bundan dolayı birazcık üzgünüz. Yarışçılık adına, yarışseverler adına, ekürü adına ve şampiyon adına ben tamamen şahsen üzgünüm. Üzüldüm böyle bir şampiyonun bu hale getirilmesine. Sağlıklı olup ilerideki grup birleri koşması ya da direkt hara hayatına gitmesi çok daha makul ve mantıklı olurdu. Ya baktığınızda aslında çok da paraya ihtiyacı olan bir ekürü de değil. Sağlık olsun diyorum artık, çok da yapabilecek bir şey yok ama yarışsevere çok büyük ayıp edildi. O konuda gerçekten yerden göğe kadar ne deseniz haklısınız. Sözü çok fazla uzatmadan biz İzmir yorumlarımıza geçelim. Bu arada kanalımıza destek olmak isteyen arkadaşlarımız reklamları sonuna kadar izleyebilirler. Abone olmayan dostlarımız abone olabilirler. Yarın çok güzel bir İstanbul bülteni var bu arada. Grup 1 Cahide koşusu, daha sonrasında Topkapı koşusu, Boğaziçi koşusu. Ne yazık ki uluslararası statüde koşulamıyor pandemi süreciyle. Yurt dışından gelen safkanlar olmadı. Yarın bu tahminlerimiz de WhatsApp grubumuzda olacak. Dileyenler aşağıdaki iletişim adreslerimizden bize ulaşabilirler. Şimdi şöyle günü bir yorumlayacak olursak günün birinci koşusu şart 4. 4 ve yukarı yaşlı Arapların 2000 metre kum mücadelesini izleyeceğiz. Yamak 2 sınıfındaki aprantiler burada at binecek. Şimdi baktığımızda son yarış performanslarıyla kuvvetle muhtemel bir numaralı Uçan Karaca. Ben bu rakiplerinden çok daha önde gördüğüm bir isim. Ferdi de benim kardeşimdir. Daha önce de çalıştık beraber. Çok efendi, çok beyefendi bir kardeşimdir. Ben çok severim Ferdi'yi. Ben yarın bir numaralı Uçan Karaca'nın yarışı kazanmasını bekliyorum. Onu net bir şekilde söyleyeyim. İşte ön tarafta Kızılhan'ın, Rodriguez'in, hatta ve hatta Güngör Ağa'nın yarışı olabildiğince süratlendirecek olması, sonlarda ataklarını etkili bir şekilde düzlüğe çıktıktan sonra etkili sprint yapmasını bekledim. Bir numaralı Uçan Karaca benim alternatif bankom. Fakat kazanamazsa ne olur derseniz gerçekten tam anlamıyla çarşı karışır. Onu söyleyeyim. İlk olarak devreye girecek 7 numaralı Yarımada, 2 numaralı Uçan Boron. Ben bu safkanın yarışlarının birbirinden başarılı buluyorum. Böyle tam devrini bulduğunda çok daha güzel yerlerde olacağına inandığım, tam ekmeklik at derler ya, tam öyle bir at.
Benim çok sevdiğim safkanlardan bir tanesi Uçan Baron. Mutlak yazılsın 8 numaralı Kısmet Kız. Henüz 2 yarış koşmuş olsa da son koşusunda 4. kalıp 2.27 içerisinde koşan benim ilgimi çeken Hasan Hüseyin Temel Ekürisi'nin 9 numaralı Alganhan'ı. Baktım bir bakalım arası var mı safkanın? 29 günlük bir ara sonrası geliyor. Yani yarış eksiklerini tamamladıktan sonra tam bir uzun mesafe atı olacağı görüntüsü var. İlk yarışında, ikinci yarışında diyelim daha doğrusu 2.28'lere, işte 2.27, 2.28'lere getirecek bir derecesi bence tatminkar. 5 numaralı Rodriguez'de ben son yarışına çok anlam veremedim. Şayet bugün daha başarılı koşarsa şaşırmayacağım isimlerden bir tanesi. Özetleyecek olursak 1 numaralı Uçan Karaca Alternatif Bankom, 7 Yarımada, 2 Uçan Baron, 8 Kısmet Kız, 9 Alganan özellikle iyi koşmasını beklediğim bir isim. 5 numaralı Rodriguez de diğer bir etkili koşmasını beklediğim bir isim. Geldik ikinci koşuya. Maiden, bölünen Maiden, dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. Ben İdman pistinde de gördüğüm ve ilgilisi de yakın bir abimiz, antrenörü. Yani son yarışlarında biraz ben daha istediğini düşünüyordum. Yani biraz daha, biraz daha diye diye evet Safkan artık tam kıvamına geldi. Kimden bahsediyorum? Ekürlerden 5 numaralı Matrons. Ben yarın yarışı kazanan taraf olmasını beklediğim isimlerden bir tanesi yine. Yine üstteki birinci koşudaki gibi şayet burada çarşı karışırsa ne olur? Yani şöyle söyleyeyim size, 4 numaralı Lady İskoç hariç ben hepsinin eşit şanslı olacağını düşünüyorum. Bir de Şahgaga ekürüsünü çıkartırsak. Ama İdman pistinde beğendiğim 1 numaralı Derin Doğa, 3 numaralı Gumar, 2 numaralı Dimaria, özellikle bu safkanın boğaz yollarından bir operasyon geçirdiğini, daha sonrasında daha iyi kıvama geldiğini geçen videomuzda da söylemiştik. 6 numaralı Maya Hanım, ben bu isimden de çok değişik bir yarış bekliyorum. Yani anne hattında da bir Galvanlı'yı gördüm. Galvanlı da bugün iyi bir kısrak. Anne hattında iyi kullanılan bir isim. Çim pistte yine yatkın olabilecek bir toket yavrusu. Kumda belki daha başarılı koşabilir dersiniz ama ben çok daha etkili koşmasını bekliyorum. Özetleyecek olursak ben 5 numaralı Matrons'un, yani Ekürlerin yarışı kazanmasını bekliyorum. İdman pistinde de çok akışlıydı. İlker'le sürekli Ekür'ün baş jokeyi, öyle söyleyeyim. İlker'le yaptığı işinde ben çok beğendim.
1 numaralı Derin Doğa, 3 numaralı Gumar. Bu iki isimden sonrasında 2 numaralı Dimaria ve 6 numaralı Maya Hanım da devreye girebilecek isimler. Yani kapatmaya kadar gidebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Şart 2-3 yaşlı Arapların mücadelesine geldiğimizde ise benim ilk altılı özelinde en çok güvendiğim isimlerden birisi yatıyor. 2 numaralı Milasberg, Mertcan Çelik idaresinde o gün abimizin safkanı. Ben yarın yarışı kazanırken çok zorlanacağını düşünmüyorum. Çok daha güçlü rakipleriyle koştu. Yarın AGF'de böyle ciddi bir %60'lar, %70'ler görürsem şaşırmayacağım, öyle söyleyeyim. Ama işte Tezkire, Trak bunlar da son yarışlarını kazanarak meydandan çıkarak gelen isimler. Fakat ben harp görmüş 2 numaralı Milasberg'in bu rakiplerini çok kolay ekarte edeceğine inanıyorum. 60 kiloda olsa Mertcan Çelik idaresinde yarışı kazanmasını bekliyorum. Geldik günün 4. koşusuna, handikap 16 3 yaşlı İngilizlerin 2400 metre çim mücadelesine. İzmir'de 2400 metre çim dediğimizde Araplarda bir arkadaşımızla beraber izlemiştik o koşuyu. Hiç aklımdan çıkmıyor. Dayı dayı ya o gün hipodromdayız, daha böyle çok tahmin işlerimizin de çok başındaydık. O zaman dayı dayı kazanmıştı. Çok enteresan, ilginç bir gündü. 2400 metre çim bir mücadele fakat ben 4 numaralı Şirinoğlu'nun bu rakiplerini geçebileceğine inanıyorum. Yine alternatif tek olarak değerlendirilebilir 50 kilo Nevzat Avcı bomboş. Yani yukarıda işte Hard Float'un, Çıma Çıma'nın bu isimlerin çok önde ciddi süratli götüreceğini. Gerçi 2400 metre çok süratli gitmez diyorsunuz ama bir yerden sonra sana bana yapıp birazcık didişecekler. Nevzat çok akıllı binip ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Kazanamazsa 2 numaralı Darkin en ciddi rakibi olur. 5 numaralı Prenses Beso da onun gölgesi kadar yakınında olacak. Antepli Kayra'yı ben son idman pisti görüntüsünde çok aman aman beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ama bir gelişim içerisinde gözüküyor Safkan. Bir şeyler yapabilir. Çıma Çıma'da işte 50 kilo avantajı, işte Hard Float önünde çok çabuk pes eder. Numara alamaz, bir şey olur. Önde boş kalırsa yine değerlendirilebilir. Ben Hard Float ve Oğuz Alp hariç hemen hemen buradaki tüm safkanlara şans veriyorum. Evet, Hard Float bu rakiplerinden şimdi baktığımızda bir 62 handikap nerede, 41 handikap nerede diyeceksiniz ama 60 kilo bisiklet taşıyacaksınız ve 2400 metre yarış yapacaksınız ve rakipleriniz sizden 10 kilo avantajlı. Ben çok tutmuyorum. Yarın eğer gelirse de benim için ciddi sürpriz olur. Onu söyleyeyim. 4 numaralı Şirinoğlu ve diğerleri olarak ben ayırdım. Dediğim gibi özellikle 4 numara kazanmazsa 2 numaralı Darkin ve 5 numaralı Prenses Beso'dan ben çok etkili bir yarış beklediğimi söyleyeyim.
Geldik günün 5. koşusu şart 2, 2 yaşlı İngilizlerin 1400 kum mücadelesine. Ben burada tek bir safkandan bahsedip biraz kenarı çekileceğim. Hem ilk altılı hem ikinci altılıya düşen bir banko. Kim o diyecekseniz ekürüsüyle beraber yapmış olduğu, yani daha doğrusu antrenör ekürüsünün öyle bahsedeyim ben. 1 numaralı Prime Runner 7. koşudaki Utku'nun kızıyla beraberdi yanlış anımsamıyorsam. Beraber yapmış oldukları işte Utku'nun kızı üçlü ve artık kısa vade koşan bir isim. Onun yanında adeta böyle tutarak kenter giden bir görüntüsü vardı. Çok rahat iş yapmış. Görüntüsü muazzamdı. Beni çok etkiledi. Ve zaten son yarışında 1.29 içerisinde yaparak geliyor. İşte İzmir'in Dağları ve Sarı Mermi tabii ki en ciddi rakipler olacak. Hatta sürprizde buraya at yazacak dostlar için söylüyorum. Yani çünkü bunu söyleme sebebim şu. Dostum biz büyük oynuyoruz, biz küçük oyuncu değiliz diyen büyüklerimiz oluyor. Ben işte Milas Berkitek yazdım, buraya at yazacağım. Belki burası devrilir, paraya giderim diyor cazip oynamak isteyenler. Eğer bir numaralı Prime Runner burada gelmezse ilk olarak devreye Bursa'dan kazanarak gelen 2 numaralı Sarı Mermi, 3 numaralı İzmir'in Dağları İdman pistinde yine çok beğendim ben bu safkanı ve 6 numaralı Hoçvan'da ben bu ismini de bu ismi özellikle takibi alın. Bugün yarın Maiden bir şey kazanacaktır. İstanbul'dan buraya geldi safkan. Güvenimsin'in anne kardeşi. Ben Güvenimsin'i çok sevdiğim bir safkandı. Sorunları, sıkıntıları olmasa çok daha farklı kıvamlarda yarışlar koşabilecek bir isimdi. Onun da altını çizeyim. Dediğim gibi Prime Runner benim net bir şekilde bankom. Ben yarın çok net kazanmasını bekliyorum. Bütçeyi büyütenler, o at yazmak isteyenler 2, 3 ve 6'yı mutlaka ama mutlaka eklesinler diyorum. Geldik handikap 16, 3 ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının 2000 metre kum mücadelesine. Yani şimdi burası birazcık zor bir koşu. Sebebine gelince şimdi bayrak iner inmez ön tarafa kim gidecek? İşte hepsi bir muamma olan çok zor bir koşu. Ben bu koşudan yani diğer koşularda rakip önerdiğimiz isimler falan oldu ama ön tarafta tuttuğumuz isimler çok bariz. Burada ise ben 1 numaralı Safir Kız, 2 numaralı Daniel Statur, 3 numaralı Lady of Kaneko, 6 numaralı Dark Pearl ve 8 numaralı Santorini Girl'ün ayrımsız bir şekilde yazılmasını tavsiye ediyorum. Hatta ve hatta yani idman pisti görüntüsünü çok beğendiğim, 50 kilo yani 2000 metre yani ne yapar bilmiyorum ama ben 5 numaralı Dökerliz'den de bir Lady Liz yavrusu olması lazım. Bir Win River Win temsilcisi. Yine yarın söz sahibi olursa şaşırmayacağım isimlerden bir tanesi ama özellikle ben Danelas Dağtur'dan çok etkili bir yarış beklediğimi de söyleyeyim burada. Onun altını çizeyim. Rakipleri çok uygun. Danelas Dağtur bu rakiplerini geçebilecek kıvamda adeta erkek eşkali olan bir safkan. Bu yüzden ben buraya çok atlı geçiyorum. Yani hangisinin kazanırsa şaşırmayacağım yarışlardan bir tanesi bu saydığım isimler arasında. İşte Pineapple, Bana, Firdevstay ve dediğim gibi Dökerlis çok sonraki aşamada tuttuğumuz bir isim. Eğer bunlar da kazanırsa çok şaşırmam. Geldik günün 7. koşusuna. 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metrede kısa vade mücadelesini izleyeceğiz. Şimdi kafamda biraz yarışı koştukça 2 numaralı King Pinto'yu zor geçerler gibi geliyor bana. Şimdi sebebine gelince, şimdi bayrak inecek. Bayrak iner inmez 8 numaralı Volümte, işte 1 numaralı Karabayırlı, hatta 3 numaralı Mestan Efe. Bunlar ciddi derecede ön tarafta yarışı sürate bindirecek isimler. Şimdi bu isimlerin önde süratli gitmesi demek, hatta ve hatta bunlara First Child'de zaman zaman eşlik eder. Çok seri olmasa da ayağına 2'de 3'te gidebilen bir isim. Bundan dolayı ben 2 numaralı King Pinto'nun sonlarda yapacağı etkili atakla, ki buradaki rakiplerinden 4 numaralı Star Knight'ı geçmişliği de var. Ben bu rakiplerine yine hakim olabileceğini düşünüyorum ama 7 numaralı Utku'nun kızı, 6 numaralı Şirin Lady en ciddi rakipleri olur. Bütçeler dahilinde çok oynayan, yani geniş oynayanlarda 1 numaralı Karabayırlı ve 8 numaralı Volümte'yi de yazarak çok rahat bir yarış izleyebilirler diyorum ben. Yani geri kalanında ne olur çok kestirmek güç yani. First Child mı ya da Mestan Efe Mystery Knight mi kazanırım derseniz çok tuttuğum isimler değil. Dediğim gibi ben yarışın çok süratli gitmesini bekliyorum. 2 numaralı King Pinto'nun kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. Yarış gidişatından dolayı. Ama 7 numaralı Utku'nun kızı ve 6 numaralı Şirin Lady de böyle 2 numaralı King Pinto hata yaparsa anında devreye girmeye hazır isimler. Onu söyleyeyim. Bu kadar. Bir sonraki koşu bölünen Maiden 8. koşu. Dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1300 kum mücadelesini izleyeceğiz. Şimdi baktığımızda 8 safkan kayıtlı. Ben idman pistinde ekürleri, özellikle 8 numaralı Unique Style'ı ben çok beğendiğimi söylemeliyim. Fakat burada ben takı değişikliğine giden ve özellikle Mustafa Çiçek tercihiyle benim ön plana aldığım 5 numaralı My Clara var. Yarın muhtemelen Mustafa Çiçek etkisiyle birazcık AGF'si yükselebilir. Sahada da kuvvetle muhtemel duyulacak, ses getirecek bir isimlerden biri olabilir. Ben en önden önereyim de sonrasında kavga çıkmasın. 3 numaralı Kızım Ela ve 8 numaralı Unique Style. Dediğim gibi idman pistinde ekürüsüyle beraber yaptığı işi ben çok beğendim. Ben kazanmaya aday olan isimlerden biri olarak görüyorum.
Çok sonrasında geniş oynayanlar için yine işte ön tarafta 1 numaralı Prime Runner'ı tek yazdı arkadaşlar bütçeyi oluştururken. Şimdi ilk ayağı tek yazdı. Ben gerileri doldurup sürpriz arayacağım diyenler burada 1 numaralı Bella Ay idman pistinde güzel gözüküyordu. 7 numaralı Speed Up. Jokey ile çok <laughs> yani hoşlaşmasam İsmail Kale yani en son ne zaman yarış kazandı derseniz hatırlamıyorum, bakmadım da. O yüzden ya belki de çok iyidir, çok efendidir falan ama yani bu iş jokeylik birazcık iş tarafından bakılınca çok daha farklı bir meslek. O yüzden ben jokey tercihi sebebiyle biraz 7 numaralı Speed Up'ı biraz geriye attım. Ben ne kadar son ikinciliğiyle yarın belki AGF çıkacak, çok kestiremiyorum. Ve 2 numaralı Goguş, bu isimde yarış hayatına başlarken satış bedeli olan ve hani satılık olduğunu bildiğim isimlerden bir tanesi. Çok eşkalli, güzel de bir at. Ön tarafa gidebilen bir at. Kulaklık ve Dilbağ ilabesi var. Adem Şen sürekli yarışlarında iştirak etti diye hatırlıyorum. Ben bir kez daha bakmak istiyorum. İki yarışında Adem Şen eşlik ederken bir yarışında Mertcan Çelik eşlik etmiş ki yani bir önceki yarışında 6'da 6 kalsa da ciddi oğlum Çelik'le falan koşmuş. Değişik bir yarış olacak diye ben görüyorum. Özetleyecek olursak 5-3-8 bende çok ön planda, yeterli görüyorum. Geniş oynayanlar 7, 1 ve 2'yi de eklesinler derim. Ayrıca buradan da bir selam da Bülent abime yollayayım. Sağ olsun her seferinde tweetlerimizi retweet eder, konuşuruz, muhabbet ederiz. Çok iyidir Bülent abimiz. Yamanlar Bey'in ve aynı zamanda Maysan Alakan'ın yetiştiricisi. Onlara da buradan bol şans dileyelim. Handikap 16 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1900 çim mücadelesine geldiğimizde ise şimdi burada 13 safkan kayıtlı. İki tekle oynamak isteyenler için ben son yarışını beğendiğim, idman pisti görüntüsünü beğendim ve bu rakiplerinde geçebilecek kıvamda olduğuna inandığım bir isimle başlamak istiyorum. Günün son ayağına altılıyı yaslamak isteyenler için güvenilebilecek bir liman olduğunu düşünüyorum. Özellikle jokey tercihiyle. 7 numaralı Kapı da benim alternatif bankom. Yine altını çizerek söylüyorum. Rakip yazmak isteyenler, geniş bütçeli oynayanlar için bunu söylüyorum. Kürşat Baba ben idman pistinde çok ama çok iyi gördüm. Özellikle Dorukan'la çok eşleşmiş, bütünleşmiş bir safkan. Mutlak iyi koşacaktır. Daha sonrasında 1 numaralı Son Emir hep tabela içerisinde İzmir çim pistini çok seviyor. Ağır kilosuna rağmen, 61 kilosuna rağmen at yazacaklar. Sakın eksik etmesin derim. 3 numaralı Acertürk Ankara'da son kazandığı yarış üzerinden çok fazla geçmedi diye biliyorum. 8 gün arayla buraya geliyor.
Çok daha etkili isimlerle koştu. 57,5 kilo Fırat Aslan pek tabii ki kazanan isimlerden biri olabilir. 12 numaralı Gubaz ve 5 numaralı Alsancaklı. Şimdi Alsancaklı özelinde birazcık şöyle düşünürsek, üzerindekinden sürekli isteyen ve hain bir at aslında baktığınızda. Yani geliyor yarış yani yarış sürate bindiğinde arkalardan geliyor ama 3. 5. 4. 2. Bir türlü fotonun yerini bilmiyor. En son Ercan'la kazanmıştı diye hatırlıyorum yamak yarışında. Son birinciliğin üzerinden 4 yarış geçmiş. 7, 5, 3, 7 diye gidiyor. Yani yarış süratli gider. İşte ne bileyim çok farklı işler izleriz. O zaman çok farklı şeyler olur ama ben yarın özellikle Kapıdağ'ın önde numarayı götürmese de yani ekürlerden biri de ön tarafa gidebilir. İşte Beyan Efe öne gidebilir. Belki birkaç Lizardon biraz yakın gidebilir. Kapıdağ kendi temposunda gidecektir. Ben Kapıdağ'ın kazanmasını bekliyorum dediğim gibi yineleyerek söylüyorum. 9 numaralı Kürşat Baba, 1 numaralı Son Emir, 3 numaralı Acar Türk. Bomboş kilosuyla ve sevdiğim değerli kardeşim Nevzat Avcı idaresindeki 12 numaralı Gubaz ve dediğim gibi Halil Kaplan tercihi, sadece Halil'e inandığım için bu safkana yer vermek istiyorum. 5 numaralı Alsancaklı diyorum. Özellikle İzmir bültenini isteyen dostlar için olabildiğince geniş yorumlamaya çalışıyorum. Çünkü bir şeyleri anlattıkça yarışı koşarak gitmek çok daha mantıklı geliyor bana. Umarım sizlere faydam dokunur. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz, izliyorsanız, bize katlanıyorsanız, seviyorsanız bizden de çok sevgiler. Katlanmıyorsanız da sevgiler, saygılar, hiç problem değil. Katkılarınızla kanalımızdaki reklamlarımız açıldı artık. Yavaş yavaş bu işten emeğimizin karşılığını almaya başlayacağız. Abone değilseniz ki özellikle izleme istatistiklerime baktığımda abone olmayan dostlarımızın çok daha fazla izlediğini görüyorum. Abone değilseniz hemen şurada alt tarafta çıkacak ve aşağıda da çıkacak. Abone ol butonuna tıklarsanız bizleri sevindirirsiniz. Umarım güzel bir pazar günü olur. Mutlu pazarlar diyorum. Özellikle dediğim gibi yarın da birbirinden güzel. Şöyle göstereyim. Yeni puanlı biz İzmirlilerin çok sevdiği bir bültendir bu. Kalabalık bir İstanbul bülteni var. Bu kalabalık İstanbul bülteninde de tahminlerimizden faydalanmak isteyen büyüklerimiz, kardeşlerimiz, dostlarımızı WhatsApp grubumuza bekliyoruz. 3 aylık 100 lira gibi bir ücreti var dedik. Umarım herkese güzel bir gün olur. Herkese bol şanslar dostlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.